Karşılıklı dönelim bir yana diğer yana, haydi zıpla zıpla.
Damla Gönüllülük Projesi ile bakanlığımızın çok önemli projelerinden bir tanesi. Bu projeyle ilimizde yaklaşık 10 gündür 37 ilden gelen 37 değişik gönüllü gençlik liderlerimizle birlikteyiz. Şu 10 gün içinde çok değişik kültürleri, kendi yörelerindeki, illerindeki kültürleri ilimizdeki insanlarla, gençlerle, ailelerle, köylülerle paylaştılar. Birbirinden güzel etkinlikler yapıldı. Gerek okullarda, gerek mahallelerde, camilerde, gençlerimizle, öğrencilerimizle çok değişik etkinlikler yapıldı. Onlar da çok eğlendi. Zaten projenin amacı karşılıklı kültür anlayışını ve değişimini lanse etmekti. Bu doğrultuda çok başarılı bir süreç geçti. Şırnak'ımızla ilgili mutlaka öğrenmek istedikleri, buradaki bütün güzellikleri Türkiye'ye lanse etmeleri konusunda, yansıtmaları konusunda çok önemli deneyimleri oldu gelen arkadaşlarımızın. Tabii buradaki, yereldeki yine dediğim gibi gençlerimiz, mahallelerimiz, köylülerimiz iyi bir etkileşim içine girdiler. Onlar da kendi kültürlerini, buranın Şırnak'ın kültürünü de şimdi biz 37 ile yayacağız.
Ben çok duygulandım. Açıkçası gelirken böyle güzel duygular yaşayacağımı pek kestirememiştim. Ben çok şaşırdım, çok duygulandım, çok mutlu oldum. Genellikle güzel duygularım oldu. Mesela esnaf ziyareti yaptım.
Bir manavcı amcaya uğradım. Alışveriş yapıyordu müşteriler. Beni görünce hemen durdu. Nereden geldiğimi sordu. Müşterilerin hiçbiri de karışmadı. Ya işte demediler ki bizim sıramız var, neden bekletiyorsun falan. Hepsi de benimle ilgilendi. Uzun sıra olmasına rağmen ben çok şaşırdım. Gittiğim ile de anlatacağım bu güzellikleri. Şırnak'ı hep öveceğim. Güzel duygularımı bahsedeceğim. Ben çok sevindim. Şırnak'a tekrardan gelmek çok isterim. Damla projesi Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı bir proje. Türkiye'nin dört bir yanından 40 kızımız geliyor. Uluslararası öğrencilerimiz de var. Bunlardan birisi de arkadaşım Malezya, Endonezya'dan geldi. Gönüller yapmaya, insanlardan manevi şeyler almaya ve insanlara manevi şeyler katmaya geldik.
İkinci defa buraya katılım gösteriyorum. Gerçekten ilkiyle kıyasladığım zaman çok hüzünleniyorum. Buradan gitmeyi asla istemiyorum. İlk başta buraya geldiğim zaman bir korku içerisindeydim. Çünkü bu bölgeyi çok bilmiyorum ve belli başlı önyargılar var. Ama buraya geldikten sonra buranın yerel halkıyla tanıştıktan sonra onların misafirperverlikleri beni çok etkiledi açıkçası. Geldiğim yerde de bir misafirperverlik var ama buranın hissiyatı, dokusu, kadim şehir oluşu ve Hazreti Nuh'un gemisinin de burada oluşu gerçekten bende çok derin hissiyatlar bıraktı. Buradan gitmeyi asla istemiyorum. Bir yanım hep buruk. Yarından sonraki gün gideceğiz. Ama bir yanım hep burada kalacak. Buradaki çocuklarla kalacak. İyi ki buraya geldim gerçekten. İyi ki Damla gönüllüsüyüm. Sizlerin de okyanusta birer damla olmanızı tavsiye ediyorum. Ben burada çok bambaşka hissiyatlar içerisine girdim. Gerçekten buraya geldiğim zaman bunları yaşayacağımı düşünmüyordum. Limuzin türbesine gittik, çeşitli kiliselere gittik. Özellikle Süryani Kilisesi'ne gittik. Mesela ben burada Süryani Kilisesi olduğunu, Süryani bir halkın yaşadığını bilmiyordum. Aynı zamanda El Cezeri'nin mezarının burada olduğunu bilmiyordum. Hazreti Nuh'un gemisinin Ağrı Dağı'nda olduğunu biliyordum. Ve buranın zenginliklerinin çoğunun farkında değildim. Çeşitli yerleri gezdik ilk başta. Buranın tarihi dokusunu keşfettik. Daha sonrasında Süryani çocuklarla birlikte çeşitli etkinlikler yaptık. Çeşitli köy okullarına giderek oradaki okulu boyadık, çocuklarla oynadık. Onların gülümsemesine sebep olduğumuzu düşünüyorum. İnşallah onlara umut olmuşuzdur. Çünkü bizlere çok fazla umut verdiler. Gözlerindeki ışıltılar bizlere enerji verdi.